Kuzen, müsait misin?
Tabii gel.
Ya biliyorsun, takarım ben böyle şeyleri. Şu Selim olayı. Hala kızgın değilsin değil mi bana?
O konu kapandı. Hallettim ben o işi. Geri gelmesini istedim. Bazı sorunları varmış. Feride de rica edince hayatta herkese ikinci bir şans vermek lazım.
Ya. Vay be. Sen gerçekten aşıksın bu kıza kuzen.
Evet.
Aa. Hadi canım. Nikah davetiyesi bunlar. Hani bekleyecektiniz?
Böyle olması gerekiyor. Kimseye haber vermedik. Feride de bilmiyor. Çeneni sıkı tut.
Kuzen, eminsin değil mi? Dayım hala bilmiyor. Duyarsa kıyamet kopar vallahi.
Bilmiyor. Ama öğrenecek.
Vay be. Selin'den sonra bir daha hayatta aşık olamaz diyordum ama baksana ateş bu defa bacayı fena halde sarmış.
Selin'le Feride kıyaslanamaz bile.
Baylar. Bölmüyorum değil mi?
Gelsene.
Burada olduğunu bilseydim sana da getirirdim. Şansına küs.
Neyse.
Aa. Nikah davetiyesi değil mi bunlar?
Hmm.
Sadece sözlü olmaz. Yaşatmak lazım değil mi? Korkuların üzerine gitmek gerek.
Aynen öyle.
Ne oluyor burada ya? Alo dayı. Tamam, hemen geliyorum. İfadenizi alırdım ama büyük patron çağırıyor, görüşürüz.
Çok sevindim Cüneyt. Feride senin evlenmek istediğin kadın. Aşıksın ona. Bu çok belli. Beklemeye hiç gerek yok. Çok iyi yapmışsın.
Senin sayende. Çok yardımcı oldun. Teşekkür ederim.
Abartıyorsun. Bence sen de bir şeylerin farkındaydın da harekete geçmiyordun diyelim.
Çünkü her şeyi ondan bekliyordum. İçinde bulunduğu durumu düşünmeden. Oysa harekete geçmesi gereken bendim.
Korkan insan harekete geçemez.
Aynen öyle.
Hiçbir şey sunmadan teslim olmasını bekliyordum. Oysa o sadece güvenmek istiyordu.
Sen yapman gerekeni yaptın. on beş gün sonra evleniyorsunuz.
Ondan başka hiçbir şeyin umurumda olmadığını görecek.
Çok mutlu gördüm seni. Çok rahatlamışsın. Ay çok sevindim.
Adım attıkça mutlu oluyorum. Baksana, Feride hangisini tercih eder?
Bakalım. Feride ile zevklerimizin tutacağını pek sanmam ama... Sen modern seversin. O da Feride'yi yansıtmaz. Feride daha geleneksel. Hmm. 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 Bu da olmaz. Hah, bak bu olur işte. Tam ikisinin ortası. Nasıl?